Değerli gezginler, şu anda Artvin'den Arhavi'ye düştüm. Arhavi Mençuna Şelalesi'ndeyim. Bu güzelliği yine her seferinde olduğu gibi sizler için görüntülüyorum. Yükseklik gayet hoş ve su akışı muhteşem. Evet, bütün güzelliğiyle devam ediyor ve bu güzellikte su akarak Arhavi'den geçiyor. Sallanan köprünün altından geçen su harika bir döküş sağlıyor. Evet, şu anda sallanan köprüden geçen turistleri görüyoruz. Buraya çıkış noktası oldukça uzun. Bizlerine güvenen herkesin burayı bir defa yaşaması gerekir. Evet, muhteşem Karadeniz ve yine muhteşem güzellik. Gördüğünüz gibi tepe noktası artık yayla sayılıyor ve o noktada ağaç olmaz. Evet, şu anda ekipten Elif Hanım el sallıyor gezginlere. Teşekkürler. Evet, gezginler yollarda. Gayet güzel. Şu şelaleyi son kez bir daha görüntüleyelim. Muhteşem güzellik. Evet sevgili gezginler, bekleniyorsunuz. Sağlık ve esenlikler diliyorum.